Antakya Ayakkabıcılar Odası Başkanı Gökhan Oral, Hatay'daki 400'e yakın ayakkabı imalathanesinde günde yaklaşık 50 bin çift ayakkabı üretildiğini söyledi.
Günlük 50 bin çift ayakkabı üretmekteyiz.
Sahip olduğu 400'e yakın ayakkabı imalathanesiyle Türkiye'deki ayakkabı ihtiyacının %40'ını karşılayan Hatay'da esnaf küçük işletmelerde üretim yapıyor. Günde yaklaşık 50 bin çift ayakkabı ürettikleri küçük işletmelerden çıkıp kendi markalarını oluşturmak isteyen ayakkabıcı esnafı yapımı süren sanayi sitesinin de bir an önce tamamlanmasını bekliyor. Antakya Ayakkabıcılar Odası Başkanı Gökhan Oral, ayakkabı üretiminin zahmetli bir iş olduğunu vurgulayarak günün büyük bir bölümünü imalathanelerde geçiriyoruz. Mevcut imalathanelerimiz ise günümüz koşullarına uygun değil. Buralar çok küçük olduğu için kaynağı bile hazır bulunan birçok esnafımız sanayileşemiyor. Bu da markalaşmamızın da önünde engel oluyor dedi.
Bugünkü şartlarımız, fiziki imkanlarımız müsait olmadığından dolayı teknolojiyle bir arada kendimizi daha üst seviyeye taşımak, markalaşmak gibi sorunlarımızı aşamamaktayız.
Yapılan görüşmeler neticesinde devlet desteğiyle kurulan kooperatif aracılığıyla sanayi sitesi yapımına başladıklarını ve inşaatın 2015 sonunda tamamlanmasının beklendiğini ifade eden Başkan Oral, 400'e yakın imalathanenin fiziki imkanları müsait olmadığından şehrin belirli bölgelerinde dağınık ortamda çalıştıklarını anlattı ve her şeyi hazır olan esnaf yer sıkıntısı nedeniyle makineler alamıyor ve sanayileşemiyor. Oysa yapacağımız siteyle öncelikle bu arkadaşlarımızı aynı mekanlarda toplayarak bir arada çalışma imkanı sağlayacağız. Buradaki geniş ve ferah ortamda çalışmakla beraber teknolojiyi de atölyelerimize taşıyacağız ifadelerini kullandı.
Bizim acilen fiziki imkanları müsait, teknolojiyi bünyemize katacağımız iş yerlerimizin bir an önce temin edilmesi gibi bir sorun önümüze çıkmaktadır.
Antakya Ayakkabıcılar Odası Başkanı Gökhan Oral, kalifiye ve bayan elemanların sektöre girmesi gerektiğinin de altını çizerek Antakya Erol Bilecik Endüstri Meslek Lisesi'nde ayakkabıcılık bölümünün açılmasının kalifiye eleman açığının giderilmesi için iyi bir gelişme olduğunu kaydetti. Avrupa Birliği projesi geliştirdiklerini ve İşkur ile yapılan programda 125 sertifika almış bayan eleman yetiştirdiklerinin altını çizdi. Suriye'deki olayların Antakya'daki ayakkabıcı esnafını ciddi oranda etkilediğine dikkati çekti ve Orta Doğu'ya ürün gönderememekten yakındı.
Son zamanlarda Suriye ile olan sıkıntılarımız da sektörümüze ciddi bir sıkıntı yaratmaktadır. Çünkü biz ürettiğimiz ayakkabının %20-25'ini Suriye ve Suriye üzerinden Orta Doğu ülkelerine ihracat etmekteydik. Fakat bu yaşanan tatsız olaylar neticesinde şu anda bu noktada ciddi bir sıkıntımız var.